Diğer bir konumuz ise girişimciliktir. Girişimcilik nedir? Bir girişimcilik projesi nasıl hazırlanır? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle girişimci yeni iş alanları kurarak veya mevcut işleri geliştirerek mal veya hizmet üreten kişilere girişimci denir. Bu kavramı unutmamamız gerekiyor. Yeni iş alanları kurmak ve mevcut işleri geliştirerek mal veya hizmet üreten kişilere girişimci denir. Peki bir girişimcinin özellikleri nelerdir? Öncelikle girişimciler özgüven sahibidirler. Hayal güçleri gelişmiştir, çalışkandır, yenilikçidir, meraklıdır, planlı olarak çalışır, kararlı ve azimlidir, iyi gözlemcidir ve cesurdur. Girişimciler öncelikle ne yapacağına karar verirler. Yani bir işe başlayacağı zaman, bir yeni bir iş alanı oluşturacağı zaman girişimci ilk başta ne yapacağına karar verir. Bu birinci basamağıdır. Ne yapacağına karar verdikten sonra hizmeti sunacağı yeri, eğer bir tesis, bir işletme kuracaksa nereye kuracağını seçer. Yeri seçmek ikinci basamaktır. Üçüncü basamakta artık ön hazırlıklarını yapar. Artık konu belli. Yeri seçti, ön hazırlıklarını yapar. Dördüncü basamakta üretimi yapar ve son basamakta da üretim yaptığı ürünün dağıtımını gerçekleştirir. Geçen haftadan hatırlarsak bir yatırım planlaması diye bir konudan bahsetmiştik. Ülkemizde hangi bölgeye nasıl bir yatırım yapılabilir demiştik. Şimdi buna göre bu hafta da sizden bir ödev istiyorum. Hem geçen hafta anlattığımız bu hangi bölgeye hangi yatırım yapılabilir konusunu hem de burada girişimcinin özelliklerini kullanarak bir girişim projesi hazırlamanızı istiyorum. Kısaca açıklayacaksınız sadece. İşte örneğin Karadeniz bölgesinde şu tesisi kurarım, şu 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 sebeplerden dolayı diye kısa bir açıklama yapmanızı istiyorum. Girişimcilik konusu çok uzun değildi. Bu konuyu burada bitirdik. Şimdi diğer konuya geçeceğiz. Bilinçli tüketici konusuna.